İnşallah canlı yayındayken de böyle öksürmem ya. Uf. Sürekli mikrofonu kapat aç kapat aç. Neyse. Heh. Gel buraya.
Dropping into the AO. Move it.
Tamam, bir tane sıyırdım. Açsa mıydım acaba canlı yayını ya?
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
They're here. Counter UAV is being fuel. RTB at this time.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Hadi be oğlum gel artık. Gel artık.
Enemy soldier incoming.
Tamam 3 oldum. Yalnız ellerim fena değil ha. Allah.
Marking the rest of them.
Ben normalde ellerimi canlı yayında ısıtıyorum. <laughs> Ama işte yaklaşık bir saat falan ölüyorum boyuna. Ondan sonra şey yapıyorum. Böyle daha iyi oldu ya. Canlı yayın öncesi bir tane oynayayım. Ondan sonra açarım canlı yayını.
Don't.
Sonra rezil oluyoruz millete. Onu vuramıyoruz, bunu vuramıyoruz. Ama canlı yayınlarda sanki bir şey var ya. Bende bir gecikme var. Ya yayın hatası yapıyorum. Ya başka bir şey yapıyorum. Adam beni daha önce görüyor gibi geliyor. Bana öyle geliyor ya da bilmiyorum ha. Tamam, bunu da aldık. Bu arada silah bayağı iyi ya.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Gayet güzel <laughs> başladım ha bu arada.
25 are still active in the AO.
Gayet iyi yani ellerim. Belki şov yapabilirim canlı yayında. 15.000 falan. Veya 20.000. Böyle yavaş yavaş sakin sakin oynarsam. Hop Doğukan. Doğukan kardeşimizi sıyırdık. Canlı yayına gelebilirsin Doğukancığım.
Kill confirmed. We located the rest of them.
Baksana abi efsane ya. Silah güzel harbiden ha.
<coughs>
Enemies dropping into the AO.
Ulan inşallah. İnşallah böyle öksürmem ya.
Gas is inbound. Marking a new safe zone.
Of, boğazım çok kötü.
Marked.
Ајде бе, извини, брат.
Bir şeyler söyledi de <laughs> anlamadım.
Resurgence is about to end. Make it count.
Sinirlendi galiba.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Atla. Ulan.
Resurgence has been deactivated. This is the end game. Enemies dropping into the AO. Signal stuck. Advise you.
Ulan kazanacağım galiba ha. <laughs> Baksana. 4. alana falan geldim yani. Ben daha çok adam vururum, ellerimi ısındırırım diye girdim ama. Nerede? Altımdasın da. Hayda.
Remaining. Gas is closing in. Get to the new.
Gas is closing in. New safe zone located. Gas is closing in.
Biraz heyecanlandım. Hah. Ulan teke tek kaldım.
Copy.
Keşke açsaydım yayını ya. Vallahi billahi boşa gitti şimdi benim. De. Ben bundan sonra eski usul takılacağım. Direkt canlı yayını açacağım ve ellerimi orada ısındıracağım. Lan nereden bileyim kazanacağımı ya?
Got gas inbound. Safe zone relocated.
Hah. Tamam.
Primary objective complete.
Hadi bakalım açalım yayınımızı. Acaba şey mi yapsam ya? Bugün kaç tane win alırım diye oylama mı başlatsam? Aynen aynen. Bir tanesinde ama bu sayılmaz herhalde ya.